Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere topan patlıcanla hazırladığım, lezzeti de sunumu da şahane, nefis bir fırın yemeği tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcut. Tarifime başlamadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Ben tarifimde 3 adet büyük boy topan patlıcan kullandım. Eğer küçük boysa patlıcanlarınız 4 ya da 5 adet de kullanabilirsiniz. Patlıcanları yıkadıktan sonra kabuklarını alacalı olacak şekilde soyalım. Kabuklarını tamamen de soyabilirsiniz ama bu şekilde alacalı şekilde soyduğunuzda görselinin daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bunun için bu şekilde soyuyorum genelde. Tüm kabukları soyduktan sonra 3 patlıcanın da kabuklarını soyduktan sonra patlıcanları 4 eşit parçaya bölüyorum. Gördüğünüz gibi ince dilimlemiyorum. Şöyle 2 parmak kadar genişlikte dilimlediğimi söyleyebilirim. Hepsi eşit boyutlarda olsun. Eğer patlıcanınız çekirdekliyse ve acı olma ihtimalinden kaygılanıyorsanız biraz tuzlu suda bekletebilirsiniz. Ben tuzlu suda bekletmeden direkt fırın kabına sıraladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine tüm patlıcanları sıraladım. İlk olarak fırında pişireceğim. Yumuşayıncaya kadar patlıcanları. Fırına vermeden önce üzerine şöyle çizikler atıyorum gördüğünüz gibi. Ne çok derin ne de çok yüzeysel attığım çizikler. Biraz içine nüfuz edecek kadar çizik atmanız yeterli olacaktır. Çizikleri attıktan sonra üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Zeytinyağını ekler eklemez emeceği için hepsini ekledikten sonra dağıtmak yerine bir tanesinin üzerine zeytinyağı gezdirip hemen fırçayla dağıtıyorum içine emmesin diye. Ardından üzerine tuz serpiyorum. Tuz ve karabiber kullanacağım. Farklı baharat kullanmayacağım bu aşamada. Fırınımı 200 derecede ısıtmıştım. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına gönderiyorum. 30-35 dakika kadar yumuşayıncaya kadar pişireceğim patlıcanlarımı. Diğer tarafta iç harcımı hazırlıyorum. Bunun için 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım tavaya. Üzerine 400 gram kadar kıymayı ekledim ve kıymanın rengi dönünceye kadar kavuruyorum. Kıyma suyunu salacaktır. Çekinceye kadar kavurmaya devam edelim. Sonrasında üzerine bir adet yemeklik doğradığımız büyük boy soğanı ekleyelim. Soğanla birlikte de soğanlar diriliklerini kaybedinceye kadar, rengi dönünceye kadar kavurmaya devam edelim.
Ocağımız bu aşamalarda orta ateşte olsun. Ne çok kısık ne de çok yüksek ateşte değil. Soğanlar da yumuşadıktan sonra üzerine kışlık domates sos ekledim. Elinizde varsa domates de ekleyebilirsiniz. Domatesi rendeleyerek ya da küp küp doğrayarak da ekleyebilirsiniz. Ben kolayıma geliyor. Kışın genelde kışlık hazırladığım domates sosu kullanıyorum. Üzerine tuz ve karabiber ekleyerek karıştırıyorum bir müddet. Birkaç dakika bu şekilde pişireceğim. Birazdan kaynamaya başlayacak. Sizler de göreceksiniz. 3-4 dakika kadar bu şekilde pişmesi yeterli olacaktır. Sonrasında harcımızı diğer tarafa alabiliriz. Bu tarz kıymalı harçlarla yapılan yemekleri çok seviyoruz biz. Özellikle fırında hazırlanan yemeklere bayılıyoruz. Farklı tariflerde de kullanabileceğiniz bir harç tarifi, kıymalı harç tarifi, klasik bir tarif. Fırından çıkarttıktan sonra şöyle daha nizami gözükmesi için ben dikdörtgen borcama aldım patlıcanları. Sonrasında sıcakken iç kısmını şöyle çatal yardımıyla eziyorum. İç kısmına aslında karnıyarık mantığında bu hazırladığımız karnıyarığı yaptığımız gibi kızartmıyoruz, fırınlıyoruz patlıcanları. Üzerine de hazırladığımız kıymalı harcı ekliyoruz. Yapımı hem pratik oluyor hem de daha hafif oluyor. Bence lezzeti de muazzam oluyor kesinlikle. Üzerine kıymalı harcı dağıttıktan sonra kaynar su ekliyorum kenarından fırına vermeden önce. Yine aynı şekilde önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında ortalama 25-30 dakika kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Görüntüsünü görüyorsunuz. Gerçekten çok iştah açıcı, lezzeti de görüntüsü gibi harika oluyor. İlk sıcağı çıktı. Şimdi sizlere yakından dokusunu göstereceğim. Patlıcanlar lokum gibi oluyor. Çok güzel yumuşuyor. Ve üzerinde kıymalı harçla buluştuğunda lezzeti harika oluyor. Umarım tarifimi denersiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetine bayılacağınız nefis tavuklu bir tarifle geldim. Kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Hemen yapımına geçmek istiyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını tavaya alarak kızdırdım. 500 gram kadar tavuk göğsünü jülyen şeklinde doğradım ve tavaya aldım. Ocağım yüksek ateşte bu aşamada.
Ocağınızın bu aşamada yüksek ateşte olmasına özen gösterin. Sürekli karıştıralım. Rengi dönecektir tavukların kısa sürede. Bir miktar suyunu salacaktır. Birazdan sizler de göreceksiniz. Suyunu çekinceye kadar bu şekilde sotelemeye devam edeceğiz karıştırarak.
Evet, burada gördüğünüz gibi suyunu saldı. Biraz ocağın altını bu aşamada birazcık kısıyorum çünkü çok fazla su etrafa sıçrıyor. Yine çok kısık ateşte değil, orta ateşin bir tık üzerinde bırakıyorum. Kısa sürede suyunu çekiyor zaten. Tamamen çekmeden suyunu çekmesine yakın bir silme tatlı kaşığı kadar tuzu ekliyorum. Tavuk iyice tuzu içine çeksin diye bu aşamada ekliyorum. Suyunu tamamen çekmeye çok az bir zaman kaldı. Bir miktar kavrulacak suyunu çektikten sonra asıl lezzeti orada oluşuyor. Tavuğun suyunu çekip bir miktar kavurduktan sonra asıl lezzetine kavuşuyor. Suyunu çektikten hemen sonra diğer malzemeleri eklemeyin lütfen. Şöyle birkaç dakika boyunca kavurmaya devam edin. Bir adet büyük boy soğanı yemeklik olacak şekilde doğramıştım. Onu tavukların üzerine ilave ediyorum. Soğanların rengi dönünceye kadar, yumuşayıncaya kadar bu şekilde karıştırarak sotelemeye devam ediyorum. Bu tarifte sarımsak da kullanıyorum fakat soğanla birlikte eklemiyorum sarımsağı. Çünkü soğan gibi sarımsaklar bu kadar fazla kavrulmayı sevmez. Biraz acı tat bırakabilir. Soğanlar kavrulduktan sonra sarımsağı ekliyorum. Sarımsağı ekledikten sonra da şöyle 1-2 dakika kadar kavuruyorum. Sonra diğer aşamalara geçeceğim. Dediğim gibi sarımsakları çok uzun süre sotelemek istemiyorum. Bu lezzetini olumsuz etkiliyor. Baharat olarak kırmızı toz biber, köri ve kekik kullandım. Miktarı kendiniz ayarlayabilirsiniz ya da çeşitlendirebilirsiniz. Ben açıklamalar kısmında malzemeleri belirteceğim ne kadar kullandığımı. Baharatları da ekledikten sonra sotelemeye devam ediyorum. Güzelce kokusu çıksın baharatlarında. Artık kremamızı ekleyebiliriz. Baharatlar her yerine eşit bir şekilde dağıldı. Bir paket krema kullanıyorum. Bu tarifte 500 gram tavuk için bir paket krema tam olarak ideal oluyor. Bence yani 200 mililitrelik kutularda, paketlerde olan kremalardan. Krema gerçekten can alıcı malzemesi bu tarifin. Kremayı ekledikten sonra zaten tavamız sıcak olduğu için hemen kaynıyor gördüğünüz gibi. Krema ile birlikte tamamen özleşinceye kadar birkaç dakika bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Hem baharatla bütünleşiyor hem de tavukla bütünleşiyor. Birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştırdıktan sonra artık yemeğimiz hazır hale gelecek. Tam olarak istediğim hale geldi. Görüntüsü çok iştah açıcı, inanın lezzeti de muazzam oluyor. O dışarıda yediklerinizden çok daha güzel oluyor, inanın. Bir defa deneyince ben sürekli yapmak isteyeceğinize eminim. Artık ocağımın altını kapattım. Makarna ile servis ettim. Şöyle yakından sizlere dokusunu göstermek istiyorum.
Nefis aromasıyla yumuşacık lokum gibi oluyor tavuklar. Umarım tarifimi denersiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarının vazgeçilmez sebzelerinden biri olan patlıcanla hazırladığım nefis bir tarifle geldim. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Tarifime başlamadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Ben tarifimde 5 adet patlıcan kullandım. Alacalı olacak şekilde kabuklarını soyuyorum. Kişi sayısına göre miktarı artırıp azaltabilirsiniz. Patlıcanları şöyle ortadan ikiye böldükten sonra tekrar o böldüğüm iki kısmı tekrar ortadan ikiye bölüyorum ve parmak şeklinde olacak şekilde dilimliyorum. Gördüğünüz gibi ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde dilimliyorum. Bu şekilde patlıcanlarımı kızartacağım. Patlıcanlarınızın acı olma ihtimali varsa bir miktar tuzlu suda bekletebilirsiniz. Ben bekletmeden direkt kızartma aşamasına geçtim. Geniş bir pilav tavasında hazırladım. Bol miktarda yağı aldım. Aslında çok bol değil gördüğünüz gibi. Kızarmasına yetecek miktarda yağı aldım ve kızdırdım. Üzerine de patlıcanların tamamını ilave ettim. Şöyle bir maşa yardımıyla karıştırarak patlıcanlarımı kızartıyorum. Ocağım yüksek ateşte değil, çok yüksek ateşte olursa dış kısmı hemen pişecektir. Orta ateşte pişirdim, orta ateşte kızarttım patlıcanlarımı. Ara ara çevirerek patlıcanlarımın rengi dönünceye kadar güzelce kızartıyorum. Bu kısmı hızlandırdım. Sizleri sıkmak istemem. Şöyle her tarafı güzelce, güzelce kızarınca patlıcanları ayrı bir tavaya alacağım. Arada ince olanlar daha hızlı kızardığı için kızaranları alıyorum artık. Çünkü birazdan bir miktar daha pişecek patlıcanlar. Çok da böyle kupkuru olmasına gerek yok patlıcanların. Gördüğünüz gibi renkleri dönünce, yumuşayınca alıyorum. Aynı tencereye bir adet soğanı doğramıştım. Onu alıyorum. Çok ince olacak şekilde, yemeklik olacak şekilde doğramadım. Gördüğünüz gibi biberleri de çok ince olmayacak şekilde doğradım. Onları da aldım ve soteliyorum yumuşayıncaya kadar, renkleri dönünceye kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Eğer tavanızda çok bol yağ kalırsa bu aşamada yağı biraz azaltın. Çok bol yağlı kavurmayın. Çok ağır olur bu sefer yemeğiniz. O da iyi olmaz. Çok ağır olur. İçerisinde kalan yağ miktarı yeterli olduğu için ben yağı azaltmadım.
Soğan ve biberler kavrulduktan sonra üzerine salçayı ilave ediyorum. Domates salçası ekledim. Ortalama 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekledim ve salçayla birlikte de kavurmaya devam ettim. Diğer tarafta da domateslerin kabuklarını soyarak küp küp doğradım. 2 büyük domates kullandım burada. Üzerine de sarımsakları küçük küçük dilimlemiştim. Onları da ilave ettim. Patlıcanlı tariflerin olmazsa olmazı sarımsak. Ben çok yakıştırıyorum ve bol miktarda kullanıyorum. Büyük dişlerden 4-5 tane kullandım sarımsakta. Üzerine domateslerin üzerine bu aşamada ekliyorum tuzu. Şöyle bir çay kaşığı kadar kullandım. Burada tuzu domateslerin daha kolay erimesini sağlıyor. Daha güzel pişmesini sağlıyor. İçine nüfuz ediyor hem lezzeti tuzun. Şöyle kapağını kapatarak domateslerin de yumuşamasını sağladım. Domatesler de eridikten sonra üzerine sıcak suyu ilave ediyorum. Suyu şöyle göz kararı ekledim. Yani bir su bardağı kadar eklememişimdir burada. Göz kararı söylüyorum belirttiğim gibi. Sizler de eklerken şöyle karıştırarak bakın, kıvamına göre takviyede bulunabilirsiniz. Suyu da ekledikten sonra biraz birbirine girişmesi için tekrar kapağını kapattım ve birkaç dakika pişmesini sağladım. Şöyle özleşince, birbirine girişince artık kızarttığım patlıcanları üzerine ilave ediyorum. Şöyle sıralıyorum. Görsel olarak sunumu çok güzel oluyor bu şekilde yaptığınızda. Tüm patlıcanları üzerine sıralıyorum. Bu kısmı da şimdi hızlandırayım. Bana göre patlıcanın bu hali patlıcanla yapılan yemeklerin en lezzetli hallerinden biri. İnanılmaz lezzetli oluyor. Bu tarz domates, biber, soğan ve patlıcanla hazırladığım farklı türlerde mevcut. Sayfamda bulabilirsiniz. Bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Sizler için de alternatif olabilir. Şöyle kapağını kapattıktan sonra kısık ateşin bir tık üstünde ortalama 9-10 dakika kadar tekrar pişirdim. Suyunu da biraz daha çekti. Gördüğünüz gibi artık yemeğimiz hazır. Biraz dinlendikten sonra servis ediyorum. Servis ettikten sonraki halinde sizlere göstermek istiyorum şöyle. Ben denediğiniz takdirde çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Lezzeti muazzam oluyor. Patlıcanlı lezzetleri bizim gibi seviyorsanız mutlaka deneyin derim sizlere. Hem sıcakken yemek niyetine tüketebileceğiniz hem de soğuduğunda meze gibi tüketebileceğiniz harika bir alternatif oluyor. Ben açıkçası soğuduğunda çok daha hoşuma gidiyor bu tarz tarifler. Lokum gibi oluyor. Patlıcanlar çok güzel bir şekilde pişmiş gördüğünüz gibi. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasanın en güzel hallerinden biri olan pırasa kavurması tarifiyle geldim. Yapımı çok pratik, lezzeti de gerçekten harika oluyor. Çok kısa sürede servise hazır hale getirebileceğiniz bir tarif. Bu tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Benim elimde farklı boyutlarda 500 gram kadar pırasa vardı. Tarifimi ondan hazırladım. Pırasaları güzelce yıkadıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ince ince doğruyoruz. Ben kalın olan pırasayı ikiye bölerek doğradım. Bütün malzemeleri doğradıktan sonra geniş bir kaseye alalım. Uygun geniş bir tencere ya da tavaya yarım çay bardağı kadar zeytinyağını alalım. Üzerine yemeklik doğradığımız bir adet soğanı ilave edelim. Soğanın da üzerine bir adet büyük boy sarımsak küçük küçük doğradım ben. Dilerseniz 2 adet küçük boyutlardaki sarımsağı da ekleyebilirsiniz. Sarımsak ve soğanı güzelce soteliyoruz. Soğanlar yumuşayıp hafif renkleri dönünceye kadar ara ara karıştırarak sotelemeye devam edelim. Soğanların hafif rengi dönünce üzerine bir dolu tatlı kaşığı kadar domates salçasını ekledim ben. Bu tarifi dilerseniz salça eklemeden de hazırlayabilirsiniz. Salçanın kattığı hafif rengi ben çok seviyorum. Lezzeti de bir ayrı oluyor bence. Onun için az miktarda salçayı katıyorum. Artık pırasayı ekleyebiliriz. Tavamıza pırasayı aldıktan sonra pırasaların üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu ve yarımşar çay kaşığı kadar karabiber ve pul biberi ekleyelim. Sizler farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz ya da baharat miktarını artırabilirsiniz kendi damak tadınıza göre. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra tenceremize yarım çay bardağı kadar suyu alarak tekrar son kez karıştıralım ve tencerenin kapağını kapatarak pişmeye bırakalım. Ocağımız orta ateşteyken pırasalar diriliklerini kaybedip yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz.
İstediğim şekilde pişti pırasalar. Sizlere daha yakından kıvamını göstereceğim. 15-20 dakika gibi çok kısa bir sürede pişme işlemi bitiyor. Başında da belirttiğim gibi yapımı oldukça pratik, çok kısa sürede servise hazır hale getirebiliyorsunuz. Bence akşam yemeklerinin yanına aperatif olarak çok yakışan bir lezzet. Hatta kendisi bile başlı başına bir akşam yemeği olabilir bence. Besin değeri açısından da oldukça faydalı bir sebze pırasa biliyorsunuz. Birçoğumuz özellikle kış aylarında mutfağımızda sık sık pırasalı tariflere yer veriyoruz. Bu tarifi de kesinlikle denemelisiniz diyorum. Denedikten sonra pratikliği açısından da lezzeti açısından da sürekli yapmak isteyeceğinizi düşündüğüm bir tarif olacak. Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi videomun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonuna tıklayarak bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.